Sen düğün nikah onları konuşalım diyeceksin. Sen diyeceksin ki sadece nikah yapalım düğün olmasın. Ben de sana diyeceğim ki asla. Ben ay, yıllardır bu anı bekliyorum. Düğün yapacağım. Benim çağırmam gereken çok insan var. Ben de yıllardır bunun peşinde koşuyorum. Ne yapıyorum?
Başak bir saniye susar mısın? Lütfen. Ben, ben anlatacağım şimdi sana. Şimdi öncelikle şunu bilmeni isterim ki ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Yani sen benim canımsın.
Dur lafını unutma. Lafını unutma çok özür diliyorum. Biz... Evet emlakçı arıyor. Ben ona demiştim ki gece gündüz saat kaç olsa eğer uygun bir ev bulursan bana mutlaka haber, çok özür dilerim. Alo. Merhaba. Teşekkür ederim iyiyim size. Ay gerçekten mi? Gerçek... Hayır onun fiyatını biraz indirim. Şimdi bizim durumumuz yok. Biz durumumuza göre ben seninle şey yapacağım. E, hatırlatacağım. Ben şimdi tekrar bir...
Şu telefonu bir kapat Allah aşkına ya. Ya bu nedir Başak? Daha dün bir bugün iki sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Bir yüzük taktık hemen yok düğün planları yok ev tutmalar bilmem zırt pırt ne yapıyorsun sen ya?
E ya ne olacaktı? Ne olacaktı? Sen bana yüzüğü takacaksın. Bir yıl söz, bir yıl nişan falan derken aradan böyle zaman geçecek. Sonra diyeceksin ki yok efendim bizim ilişkimiz yıprandı. Aman kardeş gibi olduk, arkadaş gibi olduk. Sen benden daha iyilerine layıksın. Ben tükendim, tükenmişlik sendromuna girdim diyeceksin. Beni göndereceksin değil mi ondan sonra?
Ya ne alakası var Başak? Bir saniye susar mısın lütfen ya?
Ay yok ben dayanamayacağım. Gidip kaldıracağım Başak'ı duymasın.
Hayır ben niye susuyorum, sen niye anlatıyorsun? Sen bana evlenme teklif ettin, sonra da panik oldun. Şimdi de tüymek istiyorsun ama buyur bu işte.
Başak ya bir saniye susar mısın? Bir saniye ya.
Ay yok ben Başak'ı kaldıracağım yani duyarsa yıkılır. Ne yapıyorsun ya? Bıraksana bileğimi.
Bu. Erteliyorsun. Gerçekleri duymak istemiyorsun.
Hiç de bile. Ya bırak Başak'ın yanına gitmem lazım bırak. Ya saçmalama ne yapıyorsun?
Dinarsu'nun sunduğu Tatlı İntikam.